Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Beslenme diyetetik deyince ay fazla kilolarım var, nasıl vereceğim? İyiydi benim İngilizcem, belki daha iyi diye bir anda İngilizce konuşmaya başla o zaman Bulut. Müfredatın da tatlısı mı olur hocam? <laughs> Yani müfredat ya adı üstüne böyle ağır hani. MEF Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Mühendislik Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Fevzi Ünal, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
MEF Üniversitesi Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Arda İnceoğlu, siz de hoş geldiniz.
Merhabalar.
Şimdi çok sevdiğimiz alanlardan mühendislik de öyle, sanat ve mimarlık, sanat tasarım ve mimarlık da öyle. Aslında kesişim noktaları da var, çok uzak değiller, bilmem katılır mısınız? İkisinin içinde uygulamanın olmazsa olmaz olduğu, hayati önem taşıdığı iki alan.
Çok doğru, evet.
Hı hı.
Şimdi hocam önce MEF Üniversitesi'ni çok kısaca bir hatırlatalım mı arkadaşlara? İlk 2014'te öğrencisini almıştı MEF Üniversitesi.
Hı hı. Evet. 2014 yılında biz eğitim öğretime başladık Ve ilk öğrencilerimizi 2014'ün Eylül'ünde aldık.
Hı hı.
Belirli sayıda öğrencimiz, %100 İngilizce eğitimimiz olduğu için öğrenciler bir yeterlik sınavına giriyorlar. Belirli sayıda öğrencimiz İngilizce şartını sağlayarak başladı.
Evet.
Şimdi en ilerideki öğrencilerimiz 3. sınıflarını bitirdiler.
Hı hı.
Önümüzdeki sene ilk mezunlarımızı vereceğiz.
Ve kuruluşundan bu yana da hem Mühendislik Fakültesi hem Sanat ve Tasarım Fakültesi var.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu bütün bu programlarınızda %100 İngilizce ile kuruldunuz değil mi?
Hukuk tabii yerel olduğu için, Türkiye'ye özgüler çok ağırlıklı olduğu için %30 İngilizce. Orada da tabii uluslararası anlamda bir başarı sağlayabilmek için ama diğer programlarımız %100 İngilizcedir.
Mühendislikte hangi programlar vardı hocam?
Mühendislikte bilgisayar, elektrik, elektronik, endüstri, inşaat ve makine mühendisliği. 5 ana dal.
Şimdi bu temel aslında mühendislikleri saydınız. İlk bölümde Boğaziçi Üniversitesi rektörü konuğumuzdu.
Evet. Hı hı.
O da dedi ki mesela kendi biyomedikal alanında çalışmaları varmış. Ben dedi sonra onu yüksek lisansla, doktorayla belki tamamlayabileceklerini temel mühendislikleri almalarını öneriyorum dedi.
Evet. Tabii.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tamamen katılıyorum. Tamamen katılıyorum. Yani aslında lisans eğitimi öğretimi uzmanlaşılacak yer değil. İlgili disiplinde çok geniş bir bakış açısıyla çok sağlam bir formasyon kazanma yeri.
Derinleşecek.
Tabii ne kadar sağlam bir temel atılırsa üstüne o kadar çok bina çıkılır. Yani o kadar çok kat çıkılır.
Hı hı.
Dolayısıyla öğrencilerimiz aslında girdikten sonra da beğenileri veya ilgi alanları değişebilir. Veya sektör dinamizmi onu gerektirebilir.
Dolayısıyla farklı alanlar ortaya çıkabilir. Önemli olan sağlam bir formasyon ve bütün seçenekleri canlı tutmaktır.
Şimdi sağlam bina derken hocam çok güzel mimarlığa pası attı bence. Hocam Arda hocam. Evet. Buradan bu sözü alalım. Evet. İyi bir sanat, tasarım, mimarlık eğitimi almak isteyen arkadaşım neyi önceliklendirsin, neye baksın? Yani uygulamalı eğitim, uygulamalı eğitim derken neyi kastediyorsunuz?
Evet. Şimdi aslında bütün tasarım alanları eğitimi uygulamayla yapıyorlar. Çünkü bizim okulda özellikle buna çok inanıyoruz. Çocuklara geldikleri ilk günden itibaren mimar ya da iç mimarlık projeleri yaptırarak, uygulayarak öğrenmelerini sağlıyoruz. Yani önce daha dogmatik bir işte şey verip, bilgileri verip sonra hadi başlayın demiyoruz. İlk günden itibaren uygulayarak yapıyorlar. Ama bunun ötesine geçmek gerekiyor artık. Çünkü bir sürü okulda bu yapılabiliyor. Birebir gerçek uygulamaların yapılması da gerekiyor. Bununla ilgili bizim bir programımız var. Bizim fakülteye özgü. Birinci sınıfın sonunda bütün birinci sınıf öğrencilerimiz, hatta bir kısmı hala devam ediyorlar. Hocalarıyla beraber bir staj yapıyorlar, okul içi staj. Bunun amacı, birkaç amacı var. Çünkü öğrencilerin kendi tasarladıkları projeleri birebir uygulamaları, alana çıkmaları, birazcık malzemeye dokunmaları, kesip biçmeleri. Ama aynı zamanda da bütün tasarım alanları aslında insanlara hizmet etmek için var. İnsanlara işte belli ihtiyaçlarını karşılayacak projeleri, yapıları yapıp onları hediye etmeyi de amaçlıyor. Örneğin bu sene yaptığımız projelerden birkaç tanesinden bahsedeyim. 14 yanılmıyorsam öğrencimiz, iki hocamız da Merzifon'a gittiler. Oradaki yerel yönetim ve bir STK'nın işbirliğiyle yaptığımız proje. Orada bir yürüyüş alanı, bir ormanın yanındaki yürüyüş alanının içinde bir giriş pavyonu tasarladılar. Ve işte 3 hafta orada kamp yaptılar. Ve sonunda uyguladılar ve bunu işte oranın halkına hediye etmiş oldular.
Yani işin içinde aslında hem sosyal sorumluluk boyutu var.
Evet.
Hem yaptığı işi uygulama boyutu var, değil mi?
Evet, evet. Aynı zamanda inisiyatif kullanmak da var.
Çok yönlü. Bu mühendislik öğrencisi için de
Evet.
Evet.
önemli bir unsur aslında hocamın bu söylediği, değil mi?
Tabii. Aslında bu bizim 360 derece eğitim anlayışı sloganıyla bu sene onu vurgulayarak tanıtıma başlamamızın bir şeyi, nedeni. Mühendislik öğrencileri de sadece içerikle sınırlı kalmayıp uygulamayla iç içe olmak. Bunu işte yurt içinde, yurt dışında yapacakları stajlarla desteklemek, işte İngilizce konusunda iyi bir yeterlik, ikinci bir geçerli ve farklılık oluşturacak dille kendilerini desteklemeleri, deney tasarlayıp yapabilmeleri ve tasarımla çok iç içe olmaları önemlidir. Yani Bunu çok sıklıkla tekrarlıyorum ama bir kez daha söylemek isterim. Devir farklılaşma devri. Yoksa sadece belirli bir müfredatla kısıtlı kalıp sadece ders eğer söz konusu olursa bu yeterli bir gelişim sağlamaz. Önemli olan 360 derece bütün çepeçevre her türlü alanda, yani sadece mühendislik konusundaki içerik değil, kültür, sanat, spor etkinlikleri, stajlar, iş yeri dinamiklerini tanıma ve bunlara kendini hazırlama.
Yani iyi bir mühendisin de estetik bakış açısı olmalı aslında. Değil mi?
Tabii, tabii.
Yani fark yaratma dediğiniz şeyler kendini ne kadar farklı alanlarda donatırsa o kadar farklı bir kulvar açabilir aslında alanında da.
Tabii. Evet. Tabii. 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 Aslında mühendislik çok analitik düşünce sonucu belirli sonuçlarla, belirli şartların belirli çözümlere ulaştırıldığı bir alan olarak bilinir ama ben hep mühendisliğin ileri aşamada uygulamasının bir sanat olduğuna inanıyorum. Yani aslında belirli bir düzeyin üstüne taşındığında artık o bir sanattır.
Okulda, üniversitede hep söylediğiniz bir eğitim modeli var, Flipped Learning.
Evet.
Bunun uygulamalarını, hani mimarlık eğitiminde bunun katkısı nedir, mühendislik eğitiminde bunun katkısı nedir, bunları öğrenmek isterim aslında.
Hı hı. Evet. Şimdi bizim eğitimimizin temelinde proje yapmak var. Demin konuştuğumuz gibi. Ve işte birinci sınıfta itibaren mimari proje 1, 2, 3 diye gidiyor. Bizde biraz daha saati ve kredisi fazladır. Haftada 3 gün buluşuyoruz. Ama diğer kuramsal derslerin bu proje dersleriyle ilişkili olarak yürümesini çok önemsiyoruz. Diyelim ki bir demin bahsettiğiniz strüktür konusu. Bunu kendi başına bir kutu içinde yaptığımız zaman öğrenciler bunu tam 360 derece her taraftan göremedikleri için ve kendi uygulayarak öğrenmedikleri için eksik kalabiliyor. O yüzden biz kendi yaptıkları projelerle ilişkilendirerek diğer kuramsal dersleri, strüktür olabilir, bu tarih olabilir, birlikte ele almalarını sağlıyoruz. Ve çok yararlı olduğunu düşünüyoruz. Bu kuramsal dersleri Flipped Learning şeklinde tartışarak ve uygulamalar, deneyler yaparak ama o deneyleri, uygulamaları da kendi projeleriyle birleştirerek çok bütünsel bir eğitim vermeye çalışıyoruz. Çok evet.
Bu Flipped Learning ile ilgili bir cümleyle de hatırlatalım mı?
Evet.
Nedir bu eğitim anlayışı?
Tabii, tabii. Aslında ben şunu da eklemek isterim. Biraz önce söylediğimiz çok çeşitli yönleriyle bir bütün olarak gelişebilmesi bireylerin içerikle çok da fazla gereksiz yere meşgul olmamalarını sağlamakla ilişkili. Yani eğer ders derste öğrenilmez de klasik sistemde olduğu gibi dersin dışına daha sonra öğrenilmek üzere ertelenirse dışarıda çok fazla bir şeyler yapacak zaman kalmıyor. Halbuki bizim buradaki Flipped Learning'in bence en önemli özelliklerinden birisi öğrenmeyi kolaylaştırıcı. Yani aslında öğretim üyesinden biraz fazlasını talep ediyor. Daha fazladan bir hazırlık yaparak girmeniz gerekiyor. Fakat öğrencinin açısından bakıldığında öğrenci derste akran öğrenmesi de yaparak, öğretim üyesiyle de çok büyük bir etkileşim göstererek kendisi aslında bilgiye ulaşıyor. Çünkü bilgi edinilen bir şey, transfer edilebilecek bir şey değil.
Yani tartışma ortamını sınıfa bırakıp o
Evet.
Evet.
bilgiyi öğrenme, edinme kısmını dediğiniz gibi ki herkesin öğrenme hızı da şekli de farklı.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunu öğrenciye bırakıp evde bu işi belki de ya da evde nerede istiyorsa çözmesi.
Çok doğru.
Yok, bu klasik sistem. Klasik sistemde öğretim üyesi gelir sınıfa ve aslında informasyon aktarır.
Evet.
İçerik aktarır.
Siz önceden çektiğiniz videolarla, öğretim üyelerinin hazırladığı videolarla onun gelmeden derse hazırlanmasını sağlıyorsunuz.
Tabii. Bu informasyonu çok doğru. Kısaca ama bu uzun hani 50 dakikalık bir video değildir.
Evet.
En fazla 8-10 dakikalık bir videoyla informasyon kısmını aktarıp dersi aslında bilgi edinilen yer olarak. Dolayısıyla öğrenme dersliğin dışına ertelenmiyor. Bu klasik sistemde olur. Flipped Learning sisteminde ise öğrenme derste oluyor. Yani ders derste öğreniliyor.
Şimdi tercih günleri kapsamında çok fazla da öğrenci gördünüz.
Evet.
Evet.
Mühendislik öğrencilerinden ben çok detaylı sorular sorulduğunu da şahit oluyorum. Bazen üniversitelerde ziyaret ediyoruz. Öğrenciler artık şeyi de merak ediyor. Yani ben bu işi dünyada da yapabilecek miyim? Eğitim bana uluslararası anlamda ne katacak?
Evet.
Siz ne söylersiniz üniversitenizde bu konuda neler yapıyorsunuz?
Tabii ki bu hem öğrencinin hedefi olmalı hem de üniversitenin hedefi ve görevi olmalı. Artık sınırlar yok dünya üzerinde. Tamamen yetenek bazlı bir gelişim söz konusu ve yapılması gereken bu. Dolayısıyla uluslararası düzeyde, evrensel düzeyde çalışabilecek mühendisler ve diğer disiplinlerden mezunlar vermek durumundayız. Ben buna güzel bir örnek olarak, aslında bir gösterge olarak bizim 3+2 programımızı söylemek isterim bu bağlamda. 3+2 programımızda 3 sene MEF Üniversitesi'nde okuyor öğrencimiz. Artı 1 sene bizim yurt dışında anlaşmalı üniversitelerimiz var. Orada okuyorlar ve MEF lisans diplomasını alıyorlar. Artı bir sene daha kalırlarsa bu kez yüksek lisans diplomasını o kurumdan alıyorlar. Şimdi bizim 3. sınıf öğrencilerimizden yurt dışına gönderdiğimiz öğrencilerimiz var.
5 yılda.
Ve bu da gösteriyor ki aslında uluslararası düzeyde öğrenimine devam edecek öğrenciler yetiştirmekteyiz. Dolayısıyla aslında bu tabii lafla kalmayıp bunu ben akreditasyona da bağlayabilirim. Bizim çok etraflı akreditasyon, tabii akreditasyon çalışmaları bu bağlamda çok önemli.
Aslında evet, sormak istediğim biraz da oydu, akreditasyon.
Çünkü söylediğiniz şeyler sözde kalmıyor. Eğitim öğretimle ilgili her şeyi ölçülebilir büyüklükler olarak tanımlayıp bunları sürekli olarak ölçüp analiz etmeniz gerekir. Bizim yaptığımız tam da bu. Ve dolayısıyla biz aslında öğrencilerimizi birinci sınıfta aldığımızda Mezuniyet durumuna geldiklerinde ne türlü yetkinlikler göstereceklerini ve bunun da ötesinde mezun olduktan ve sektöre çıktıktan sonra 3-4 sene sonra hangi yetkinlikleri göstermeleri gerektiğini ortaya koyuyoruz. Ve tüm hazırlıklarımız, tüm çalışmalarımız bu yönde ilerliyor ve bunu yaparken, bunu son 3 senedir yapıyoruz başlangıçtan itibaren ve bunu yaparken sürekli olarak gözlemliyoruz. Neler oluyor, geliştirmeye ihtiyaç duyulan alanlar var mı? Ve gerekli gelişmeleri sağlıyoruz.
Sanat Tasarım Mimarlık Fakültesi'nin uluslararası anlamda öğrenciye kattığı neler olur?
Bunu biz de çok önemsiyoruz. Yabancı hocalarımız da var. Uluslararası yetkinliklere sahip öğrenciler yetiştirmek çok önemli. Çünkü yarın kariyeri öğrencilerimizin kariyerini nerede gerçekleştireceklerini, nerede yapacaklarını bilmek mümkün değil. Burada şu örneği verebilirim. Bu sene sadece bu yaz 2. sınıf ve 3. sınıf öğrencilerimizden 20 tanesi dünyanın farklı şehirlerinde staj yapabiliyor. Çok iyi ofislerde çalışıyorlar. İşte New York'tan Tokyo'ya, Paris'ten Milano'ya, Madrid'e kadar birçok yerde başarıyla çalışıyorlar. Hatta gelecek sene içinde teklif almaya başlayanlar var.
Çok güzel.
Evet, Barcelona'da 5 öğrencimiz var mesela iç mimarlık ve mimarlıktan. Çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Hem kendilerinin aslında ne kadar yeterli bir eğitim aldığını görüyorlar. Dünyaya rekabet edebilecek duruma geldiğini görüyorlar. Aynı zamanda da tekrar hani demin 360 dereceye gelirsek başka açılardan tasarıma, mimarlığa, iç mimarlığa bakmayı öğreniyorlar. Başka kültürler, başka çalışma geleneklerini öğrenmiş oluyorlar. Bunu çok değerli buluyoruz.
Bütün programlarınız iç mimarlık, mimarlık hepsi merkezi yerleştirmeyle öğrenci alıyor değil mi?
Tabii hepsi merkezi yerleştirmeyle MF4 ile alıyor.
MEF 4 oluyor. Programlar, hangi programlar var Sanat Tasarım Mimarlık Fakültesi'nin altında?
Mimarlık ve iç mimarlık programları var. İlk sene birer ders dışında bütün dersler ortak. Böyle genel bir tasarım, mimarlık ve iç mimarlık eğitiminin temeli olarak buna inanıyoruz. Ortak. Ondan sonra ikinci sınıfta ayrılmaya başlıyorlar stüdyoları.
Birbiri alanına geçiş yapmak isteyen oluyor mu? Yani hani tam olarak bilmiyordu çalışma alanını.
Çok oluyor aslında. Evet, çok çok oluyor. Çift anadal yapan çok sayıda öğrencimiz var. Ve bizde oldukça kolay bir şekilde mimarlık, iç mimarlık arasında çift anadal yapmak mümkün. 90 kredi yani özeti 3 yarı yıl ekstra işte okuyarak çift anadal yapmak mümkün. Yan dal yapanlar da var. Ve aslında tavsiye ediyoruz. Birbirine yakın alanlar.
Hı hı. Şimdi havalı mesleklerden geliyor bazı gençlere. O yüzden yönelen de olabiliyor.
Evet.
Ya da diyor ki işte benim çizim yeteneğim yok.
Evet.
Yani gerçekten neye ilgisi olan gençler yönelmeli bu alanlara?
Doğru. Şimdi en çok karşılaştığımız sorulardan birisi bu. Çizim yeteneğim yok, acaba becerir miyim diye. Bizim zaten görevimiz öğrencilere her türlü beceriyi kazandırmak. El çizimi olsun, bilgisayar olsun, maket becerisi olsun. Bu konuda hiçbir endişeye sahip olmamak gerekiyor. Belki de en önemli beceri aslında analitik düşünme, sorgulayabilme. Çünkü farklı açılardan bakarsanız bir duruma, Daha ilginç ve geleceğin belki de mimarisini ya da iç mekanlarını tasarlayabilirsiniz. Problem çözme becerisi ve belki de bunun da önünde azim ve sabır. Çünkü çok çalışmak gerekiyor. Çok el emeği ağırlıklı bir eğitimimiz var. Ve bizim okulun özellikle zor olduğunu düşünüyorum. Ama azimli olan, sabırlı olan ve mesleğini seven çok da başarılı oluyor.
Mühendislik için yani genelde onda da hep analitik düşünen vesaire.
Evet. Tabii analitik düşünmeye yatkın olmak, tabii beğeniler de çok önemli. Yani istek birçok şeyin gerçekleşmesini sağlıyor. Çünkü biz önemli ölçüde kolaylaştırıcı görevi üstleniyoruz üniversitemizde. Dolayısıyla eğer istek varsa, tabii ki belirli düzeyde de bir yeterlilik, özellikle matematik ve veya fizik. Ve veya diyorum çünkü sadece matematiği çok seviyorum ama fizikle pek aram yok diyen öğrencilerimiz oluyor.
Yok diyebilir.
Tercih günlerinde de rastlıyoruz. Tabii o öğrencilerimiz için bilgisayar ve endüstri mühendisliği ön plana çıkıyor. Ama fizik de eğer diyorlarsa o zaman diğer mühendislik dalları da resmin içine girer. Yani bir makine mühendisi veya inşaat mühendisi sadece matematik değil fizik alanında da ilgili olmalı.
Aslında önemli bir şey söylediniz. Bu anlamda keyif aldığı dersler değil mi?
Evet.
Onlar ışık tutabilir.
Tabii.
Ya uğraşırken zamanı unuttuğu uğraşları.
Hı hı.
Yani hepsi bir sinyal işte.
Tabii.
Bunların hepsini toplayarak, bakarak
Tabii. Tabii. Aslında sonuçta hayatta yani başarılı olmak, mutlu olmakla da tabii çok alakalı.
sonuca varacaklar.
Yani sadece bir mesleği icra etmek ya da bir uğraş içinde bulunmak yeterli değil. Genel bir mutluluk söz konusu ve hani hep söylenir işi hobi halinde algılamak.
Evet. Umuyoruz ki böyle seçimler yapabilirler.
Dolayısıyla tabii öyle seçimler yapmalarını umarız öğrencilerimizin.
Teşekkür ediyorum değerli katkınız için. MEF Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Fevzi Ünal bizimle birlikteydi.
Teşekkürler.
MEF Üniversitesi Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Arda İnceoğlu bizimle birlikteydi. Her gün yayınlarımıza devam ediyoruz. Yarın yine karşınızda olacağız. Hem saat 1'de hem 4'te karşınızda olmayı umuyoruz. Görüşmek üzere, hoşçakalın.